Ben çıkıyorum.
Vay canına! Anne ne kadar güzel bir elbise. Nereye gidiyorsun?
İşan'la buluşmaya.
Yaşasın! Yani şimdi babam yarın yeni yılı kutlamaya buraya mı gelecek? Geçen yıl ne kadar eğlenmiştik değil mi? Yemek, alışveriş. Yarın da hayvanat bahçesine gideriz. Babamla çok eğleniriz. Değil mi anne?
Evet, çok eğleneceğiz. Ben ve Mishti yani. Baba yanımızda olmayacak.
Anne, sen yemeğe geç kalmıyor musun? Hadi sen çık.
Tamam, sen de yeni yıl kartı yapacaksın değil mi? Hadi yürü.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben bakarım. Ne oldu Kunal, sen... Burada ne işin var?
Mehek hadi. Pari gel. Anne. Anne Mishti nerede?
Aa, içeride.
İçeride mi? Aa, anne Pari'yi Mişti'nin yanına götür. Anne, beni duymadın mı? Pari'yi Mişti'nin yanına götürsene.
Gel Pari.
<sighs> Gel Mehek, hadi. Evimde gibi hissediyorum. Sonunda evime geri döndüm.
Kunal, ne biçim konuşuyorsun? Evde gibi hissediyorum da ne demek? Kunal, sana ben bir şey söylüyorum. Şaka falan yapmıyorum ben. Eve geri döndüm de ne anlama geliyor?
Sakin ol biraz. Bizim evde tadilat vardı. O yüzden Mehek'le Pari'yi buraya getirdim. Ama bundan sana ne?
Peki madem evinde tadilat var, o zaman... O zaman bir otele git, konuk evine falan git. Neden buraya geldin ki?
Kendi evim varken, kendi ailem varken neden başka bir yere gideyim ki? Burası benim evim. Ve istediğim zaman, istediğim gibi buraya gelebilirim. Anladın mı?
Sen ne dedin Kunal? Ne zaman istersen bu eve gidip gelebilir misin? Hangi evden bahsediyorsun sen? Asla kendi evin gibi görmediğin evden mi? Yedi yıldır neredeydi bu ev söyle bana. Bunca yıl bu ev hiç aklına gelmiyordu ama aniden bu ev senin mi oldu?
Sorun dediğin aniden çıkar. Ve sorun çıktığında ilk olarak evin ve ailen aklına gelir tabii. Benim evimde bir sorun çıktı, bu yüzden ben de buraya annemin evine geldim. Hem zaten yedi yıldır sırf sen üzülme diye ben buraya gelmiyordum. Yani kendi evime gelmiyordum. Bir düşünsene. Eğer ben burayı terk etmemiş olsaydım sen nerede yaşardın? Söyle. Gerçek şu ki yedi yıl önce bu ev benim evimdi. Yedi yıl sonra da benim evim. Dua et ki burada yaşamana izin veriyorum. İsteseydim gidip de bir otelde kalabilirdim. Ama ne diye gideyim ki? Çocuğumu neden yabancıların arasında yetiştireyim? Hayatını neden tehlikeye atayım? Kendi şehrimde, kendi evimde, kendi ailemle olmak varken neden yabancılar gibi otelde kalıp durayım ki?
Hangi kendi evin, kendi ailen? Onları terk edip giderken bunlar aklına gelmiş miydi? Hayatında bunlar ikinci planda değil miydi?
O zaman şartlar farklıydı. Bugün şartlar farklı. Bugün hayatımda Pari var.
Ve ben Pari'yi ailesinden uzak tutmak istemiyorum. Onun babaannesi var, ninesi var. Onları biricik torunlarından neden uzak tutayım? Bunun senin için de bir sakıncası olmamalı. Bu onun hakkı.
Benim Pari'yle sorunum yok Kunal. Benim senin burada kalmanla sorunum var.
Tamam, o zaman bu sorunu çözeyim ben.
Öyle mi? Nasıl?
Bu sorunun beş dakikada çözülür. On adımda kolay bir program. İlk adım, dön. İkinci adım, odana git. Üçüncü adım, bütün eşyanı topla. Dördüncü adım, buradan altı adım say, kapıya git ve oradan dışarı çık. On kolay adım.
Anne! Nasıl konuştuğunu duyuyor musun? Baksana nasıl saçmalıyor, saçma sapan konuşuyor. Saçmalık bu. Ama ben neden bunu ciddiye alıyorum ki zaten? Bu, bu, bu çok kötü bir şaka Kunal. Hem de çok kötü bir şaka, tamam mı?
Kızım şaka mı değil mi orasını bilmiyorum ama şu kadarını biliyorum ki bu ev Mauli'nin de Kunal'ın da. Ve ikiniz aynı çatı altında kalamazsınız. Bunu da biliyorum.
Duydun değil mi? Buraya hangi hakla geldiysen aynı hakla toparlan ve biraz utanman varsa gidersin buradan. Altı kolay adımda. Biz aynı anda bu evde kalamayız. Annemin kararı.
Annem doğru söylüyor. İkimiz aynı anda bu evde kalamayız, evet. Bu yüzden sen bu evi terk edip gideceksin.
Asla. Onlar benim asla gitmemi istemezler. O yüzden sen gideceksin Kunal.
Belki onlar buradan gitmene izin vermezler. Ama bu onların kararı değil. Teknik ve yasal olarak bu ev benim üzerime. İstersen belgeleri kontrol et. Sen tam yedi yıldır ben izin verdiğim için burada yaşıyorsun. O yüzden lütfen terk et burayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.